Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Yalı Çapkını dizisinden yepyeni kareler getirmeye devam ediyorum. Bugünkü çekimlerden gelen oyuncularımızın yepyeni set paylaşımlarını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Bugünden itibaren set çekimleri devam ediyor. 53. bölüm kamera arkası yepyeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Yalı'dan gelen yeni set paylaşımlarını sizler için getirmeye devam edeceğim. Bugünden olan kamera arkası muhteşem paylaşımları anında sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de bu tarz haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası görüntüler elde etmek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen videomu sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşça kalın, iyi seyirler.